Merhaba. Bu videoda sizlere herhangi bir tracker cihazından oluşan dosyanın programın malzeme yönetim fişlerinde nasıl kullanılacağını anlatacağım. Tracker cihazlarında malzeme barkod bilgileri bulunmaktadır. Bu nedenle malzeme kartlarının barkodlarının bulunması gerekmektedir. Bir malzeme kartı örneğinden ilerleyelim. Burada gördüğümüz malzemenin bu şekilde barkodu bulunmaktadır. Tracker dosyaları şu şekilde dosyalar oluşturmaktadır. Burada malzemelerin barkodu ve barkodun okutulma miktarının gözüktüğü basit dosyalar oluşmaktadır. Bu dosyaları herhangi bir fişin içerisinde seçerek malzemelerin ve miktarların otomatik oluşması sağlanabilir. Bir malzeme yönetim fişinde uygulamalı örnekle size bunu gösterelim. Depo, cari hesap gibi seçimler yapıldıktan sonra sağ klik seçeneklerinden dosya yükle seçeneği seçilir. İlgili tracker dosyası bulunup seçilir. Tracker dosyası içerisinde bulunan ürünler ve bunların miktarları otomatik olarak fişte oluşur.